Merhaba. Kalpten dilediğimiz her şey bizimdir diye yola çıkarsak, niyetlerimiz, niyazlarımız ve arzularımıza ulaşmamızın önündeki engeller o zaman ne oluyor? Şükür içindeyiz. Niyaz ediyoruz, niyet ediyoruz, talepte bulunuyoruz. Ama önümüzde yine de bazı engelleri aşamıyoruz. Bunun nedeni nedir? Çok basit. Eril ve dişil yanımızın içindeki savaştır. Onu dengede tutmadığımızdır. Bu bir seçenek. İkinci seçeneğimiz niyet ve niyaz ettiğimiz, hayalini kurduğumuz, var etmek ve hayatımıza çektiğimiz her ne var ise bunların önüne kendimizin daha önce koyduğumuz engellerdir. Bu engeller neler olabilir? Misal, ben hayatımda ve mesleğimde başarılı bir mimar olmak istiyorum. Dünyaca ünlü bir mimar olarak televizyonlara çıkmayı, yazılar yazılmasını, tanınmayı niyet ediyorum. Çok güzel bir niyet. Mesleğinize uygun, kendinize uygun. Ama bir şekil olduğum yerde sayıyorum. Bunun nedeni ne? Niyetimi kalpten de yaptım. Şükrümü de tam kalpten ve niyaza uygun olarak yaptım. Ama yine de olmuyor. Bunun amacı ne? Nedeni ne? Bana neden gelmiyor? Çünkü siz bir anlaşma, bir sözleşme yapmışsınız. Olma ihtimali vardır. Ben başarıya giden yolu kolayca elde eder isem o başarı bana ait değil olabilir. Veya sahneye çıkıp tanınmış bir insan olursam çocuklarıma zamanım olmaz. Veya eşim bunu kabul etmez. Veya buna benzer veyalar. Yani sizin önce yaptığınız niyetleriniz şu an talep ettiğiniz niyetlerinizle, niyazlarınızla uyum içinde mi? Ve sizin yaptığınız niyet ve niyazlarınız dişil ve eril yanınıza uygun mu? Eril ve dişil yanınız dengede mi?
Hani derler ya, dişil yanım alıcıdır, eril yanım vericidir. Peki, siz sadece eril yanınıza yönelmiş iseniz, güçlü olmak için dişil yanınızı ez geçmişsiniz, o zaman orada bir denge yok. Ve denge olmayan yerde niyetlerimizi, isteklerimizi, ihtiyaç duyduğumuz ve arzu ettiğimiz hayata ve yaşama sahip olmakta güçleniriz. Peki bunu yapmak için nasıl şanslarımız var? Neyi nasıl dönüştüreceğimi ve benim eril mi, dişil mi yanımız güçlü? Bunu nasıl keşfedeceğiz?